Küçük kız hayatta mı?
Hangi kız? Ben kız falan bilmiyorum. Kız hayatta.
Nerede?
Kasabada.
Şimdi beni dikkatlice dinle.
Bile bilmiyorum.
Son olarak dediklerimi harfi harfine yapacaksın.
Joel, başımın çaresine bakabilirim.
Ona şans diyoruz ve elimizde fazla kalmadı.
Duydun mu? Koşun! Çok kalabalıklar!
Hemen uzuyoruz, çabuk. Hayatın ne anlama geliyor biliyor musun?
Boş yapmayı bırakalım mı? Neden bu kadar korkuyorsun?